Elbette en kıymetlilerimiz çocuklarımız. Onları böyle kucağımıza aldıktan sonra büyütmek için elimizden geleni yapıyoruz. Beslenmesine çok dikkat ediyoruz. Zaman içinde bazen de problemler yaşıyoruz. Bazen onlar yemek istemiyor. Bazen de bizim verdiğimiz yiyecekler bazı rahatsızlıklar oluşturuyor çocuklarımızda. Ve bunlar ara sıra çok şiddetli oluyor. Ara sıra da hiç fark edilmiyor bile. Mesela bu sene yakın zamanda hatta Türkiye'de yapılmış bir çalışma var. 26 merkezden 0 ile 18 yaş arasındaki çocuklar takip edilmiş. 1500'e yakın çocuk takip edilmiş ve görülmüş ki bu çocuklardaki besin alerjileri büyük oranda 0 ile 2 yaş arasında çıkıyor. Ha şimdi sorun şu, hani o yaşlarda ortaya çıkan besin alerjisi acaba erişkin yaşa geldiğinde kaybolur mu yoksa yeniden çıkar mı? O yüzden Ahmet Hocama soralım. O yaşlarda olan besin alerjileri erişkin yaşta da problem oluşturabilir mi? Kaybolup yeniden ortaya çıkabilir mi?
Şimdi özellikle süte, yumurtaya, buğdaya, soyaya olan alerjiler daha büyük yaşlarda %90'ı düzelirken balığa, kuru yemişlere, kabuklu deniz ürünlerine olanlarda ise ömür boyu devam etme şansı çok yüksek. %80 kuru yemişlerde, %97 balıkta devam etme şansı var. Yani genelde devam ediyor ve süte, yumurtaya alerjimiz var.
Evet.
Yaş büyüdü, düzeldi. Tekrardan yeniden alerji olma şansı neredeyse yok gibi.
Sende mesela var mıydı küçükken?
Ben de evet öksürüyordum hocam ben. Yani yaklaşık ergenliğe kadar hep öksürdüm, öksürdüm, öksürdüm. Ergenlikte çat diye kesildi o öksürük.
Peki öksürük mesela bir alerji belirtisi mi?
Öksürük bir alerji belirtisi olabilir. Eğer tekrarlıyorsa, özellikle gece uykudan kaldırıyorsa, sabah oluyorsa o zaman alerjik astımınız olabilir.
Kaldırıyor.
Çünkü çocukken alerjisi, besin alerjisi olanların ileride astım ve alerjik nezle gelişme riski çok yükseliyor.
Eyvah eyvah. O zaman bir test yaptırmak lazım değil mi?
Biz buna alerjik yürüyüş diyoruz.
Alerji testi yaptırmak lazım. Alerji testi
Evet, alerji testi önemli olabilir. Çünkü alerjik astımınızın olup olmadığını değerlendirilebilir ama alerji çıkmasa da sizin bu astımınızın olmayacağı anlamına gelmez. Alerjik olmayan astım da olabilir. Ama özellikle polen alerjisi olanlarda besin alerjisine yine değinecek olursak çapraz reaksiyondan dolayı meyvelere, kuru yemişlere de yetişkin yaşta alerji gelişebiliyor.
Şimdi ya alerji de o kadar enteresan bir şey ki gerçekten. Mesela bazı ilaç alerjileri oluyor. Hasta daha önce defalarca mesela Almış o ilacı, hiçbir problem olmamış ama ondan sonra 5. alışında mesela alerji ortaya çıkıyor. Mesela besin alerjisi de böyle mi seyreder?
Besin alerjisi genelde küçük yaşlarda ortaya çıkıyor. 2 yaşın altında daha çok çıkıyor ama özellikle polen alerjisi olanlarda çapraz reaksiyondan dolayı yetişkin yaşta çıkma olasılığı oluyor. Özellikle meyvelere, zepselere ve kuru yemişlere. Bir de kuru yemişlere ve balığa, kabuklu deniz ürünlerine ileri yaşlarda yine kendiliğinden ortaya çıkabiliyor. Ben bu olayları şuna benzetiyorum. Düşünün, hiç tanımadığınız birisine antipatik olabilir misiniz?
Evet, doğru.
Tanımıyorsunuz, Mehmet'e antipatiyim.
<laughs> Güzel. <laughs>
Mehmet kim? Tanımıyorum. Biraz samimiyet olduğu zaman antipati gelişiyor.
Doğru.
Bazen öyle bir an geliyor ki konuşuyorsun, konuşuyorsun, bir anda ne yapıyorsun? Alerji gelişiyor. Bu da böyle bir şey.
Bu çok güzel bir tanımlama oldu.
Besinlere karşı alerji bazen yersiniz yersiniz daha sonra gelişebilir. Ama genelde süte, yumurtaya, genelde alerji, soyaya, buğdaya ileri yaşlarda gelişmiyor ama buğdayda bir enteresan bir durum var. Bakıyorsunuz buğdaya karşı makarna yiyorsunuz, problem yok. Ama bir makarna yedikten sonra şöyle bir koşayım diyorsunuz, spor yapayım, karnımı biraz eriteyim diyorsunuz. Ama bakıyorsunuz egzersiz buğdaya olan alerji tetikleyebiliyor ve alerjik şoka neden olabiliyor. Biz buna egzersizin tetiklediği buğdaya bağlı alerjik şok diyoruz. Yani alerjik reaksiyon diyoruz. Yani bu besin alerjisi enteresan bir durum. Bakıyorsunuz normal yiyorsunuz, problem olmuyor. Alkolle beraber aldığınız zaman ciddi reaksiyon olabiliyor. Yani beraberinde ne tükettiğiniz de önemli.
Çok önemli.
Vücudun nasıl tepki vereceğini genetik yapımız daha çok veriyor.
Peki hocam alerji belirtileri nedir? Biz yetişkinler anlıyoruz bir şekilde galiba alerjim var diye doktora gidiyoruz. Peki çocuklarda biz nasıl bunu gözlemleyebiliriz alerji belirtilerini?
Besin alerjisi belirtileri mi?
Evet.
Besin alerjisinin belirtileri bebeklikte egzama ile kendini gösteriyor. Egzama demek aslında alerjik hastalıkların başlangıç noktasıdır. Bakıyorsunuz egzama gelişenlerde biraz zaman sonra besinlere karşı alerji gelişiyor. Biraz daha büyüdüğü zaman 3-4 yaşından sonra öksürük hapşırmalar başlıyor ve astım alerjik nezle gelişebiliyor. Yani egzama çok önemli. Kurdeşen olabiliyor. Bir besin aldıktan sonra dilde, dudakta şişmeler olabiliyor. Özellikle küçük bebeklerde bağırsak tepkili dediğimiz besin alerjileri olabiliyor. Kakada sümüklenme, kakada kan olabiliyor, gaz ağrısı, tedaviye cevap vermeyen pişikler oluyor. Bakıyorsun ne tedavisi verirseniz verin düzelmiyor. Pişikler oluşabiliyor. Tedaviye cevap vermeyen kusma, tedaviye cevap vermeyen kabızlık, bunlar da bağırsak tepkili besin alerjilerinin belirtileri. Bazen karın ağrıları oluyor, bazen de çok ciddi alerjik şoka neden olabiliyor. Bakıyorsunuz yediğiniz zaman nefesiniz sıkışıyor, tansiyonunuz düşüyor, diliniz dudağınız şişiyor. Hayat O anda hayatınızı kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Yani alerji deyip geçmeyin. Sadece küçücük bir fındığı yemek bile bir kişinin ölümüne neden olabiliyor.
Peki yani şimdi mesela bu tür şikayetleri olan çocukta direkt alerji testi mi yapılır?
Biz bir kere alerjik şoka neden olmuşsa, yani bakıyorsunuz bir besin aldıktan sonra 2 saat içinde belirti vermişse bunlar alerji testinde çıkar. Yani ciltten veya kandan yapılan alerji testinde çıkar. Bunlara yapılması gerekiyor. Bazen kakada sümüklenme, kakada kabızlık veya kan görülmesinde ise biz test yapmıyoruz. Neden test yapmıyoruz eğer cilt belirtisi yoksa? Çünkü bağırsak tepkili olanların mekanizması başka. Cilt testinde çıkan mekanizmayla olmuyor. Biz bunlara non-IgE dediğimiz gizli alerjiye bağlı alerji oluyor, besinlere alerji oluyor. Bunları deneyerek anlayabiliyoruz. Bazen aileler geliyorlar, şimdi diyet veriyoruz, diyoruz ki şunları şunları yemeyeceksiniz. Ama diyor hocam test yapsak da görsek. Test yapsak da göremiyoruz, çıkmıyor. Peki çıkmadı hocam, ben neden tüketiyorum? Neden bunlar yasak diyor? Niye tüketmiyorum diyor. Diyorum ki bunlar da gizli alerji. Yediğiniz zaman problem oluyor. Onun için test yapmaya gerek olmuyor. Yani sadece alerjiyi bir teste göre benim alerjim var veya yok demeniz mümkün değil. Teste çıkmayabilir ama alerjiniz olabilir. Farklı mekanizmalarla ortaya çıkabilir.
Alerji genetik mi peki hocam? Bende var, babasında var, dayısında var, bu çocukta da var mıdır?
Evet, alerji genetik yapının etkisi çok fazla. Eğer annede varsa çocukta olma şansı %20-30. Hem annede hem babada varsa bu %80'e kadar çıkıyor. Yani zaten doğuştan çocuğun alerji eğilimli olduğunu anlayabiliyoruz. Ama illaki alerjik olacağı anlamına gelmiyor. Bazen de alerji çıkmayabiliyor. Onun için birazcık yaşam şartları da önemli. Ne tüketiyor? İşlenmiş gıda tüketiyor mu? Bağırsak sağlığı çok önemli. Bağırsaktaki geçirgenliğimizi artıran işlenmiş gıdalar tüketmiş miyiz?
Evet.
Şeker tüketmiş miyiz? Bunun dışında doğum şeklimiz sezeryan mı? Sezeryan olanlarda daha çok alerjiye eğilim oluyor.
Aa.
Çünkü artık sezeryan neredeyse normal doğum yok.
Tabii.
Sezeryan olunca tabii ki öyle oluyor ve genetiği değiştirilmiş besinler tüketiyoruz. Bunlar ne kadar tüketmişiz? Organik mi beslenmişiz? Bunun dışında hava kirliliğinden ne kadar maruz kalmışız? Eğer diyelim ki ana yola yakın yerler, trafiğin yoğun olduğu yerlerde yaşıyorsak alerji eğilimimiz biraz daha fazla olur. Bakıyorsunuz gelişmiş toplumlarda bir merkez var, bir de insanların yaşadığı ileri yerlerdeki daha uzak yerlerde yaşıyorlar. Merkezde çalışmaya geliyorlar. Neden? Çünkü trafiğin uzak olan yerlerde ne oluyor? Hava kirliliğinden daha az maruz kalıyorsunuz. Alerji eğiliminiz de daha az oluyor.
Peki alerji tedavi edilebilir bir durum mudur?
Evet, alerji tedavi edilebilir. Bir kere şundan korkmamamız lazım. Alerjimiz var, Tamam ben bittim diye böyle bir şey yok. Bir kere biz tedavisi olabilen hastalıklardan korkmamamız gerekiyor. Alerjik hastalıkların tedavisi var ve yüz güldürücü. En yüz güldürücü tedaviler alerjik hastalıklarda. Onun için alerjik hastalıkların tedavisi var. Ama besin alerjisi olanlarda tedavi genelde diyet. Yani o besini tüketmediğiniz zaman problem olmuyor.
Evet.
O besinin içeren, etiketi okuyarak o besini içeren maddenin olup olmadığını iyice kontrol etmek şartıyla. Bunun dışında astımı tedavi ediyoruz, alerjik nezleyi tedavi ediyoruz, egzamayı tedavi ediyoruz, kurdeşeni tedavi ediyoruz. Yani tedaviyle de yüz güldürücü sonuçlar alınıyor. Tedavisi olan hastalıktan neden korkuyoruz?
Güzel. Peki mesela alerjik riniti olan, alerjik nezlesi olanın da alerjik astım riski, besin alerjisi vesaire bu risk biraz daha fazla mıdır?
Evet, astım olanlarda, alerjik nezlesi olanlarda besin alerjisi olma riski daha yüksek. Tam tersinde besin alerjisi olanlarda da astım ve alerjik nezle gelişme riski daha yüksek. Bunlar birbirleriyle eğilimli.
Hepsi tetikliyor.
Çünkü alerjiye eğilimli gen taşıyoruz. Her şey demek ki bizde toplanmaya eğilimli egzama da oluşabiliyor. Egzama olanlarda astım daha kolay oluşuyor. Alerjik nezle ve astım zaten tek hava yolu hastalığı deniliyor. Buruna zarar veren akciğere de zarar verir deniliyor ve genelde de %50'si 60'ı genelde beraber oluyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Hocam. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Alerjik bir yapıya sahip olarak senin bu konuşmadan çıkardığın ders ne İpek?
Benim bu konuşmadan çıkardığım ders, yani dikkatimi çeken sezeryanla dünyaya gelen çocukların daha alerjen olabilmeleri oldu bana. <laughs>
Evet, bugünkü aldığımız mesaj bu oldu.
Evet, normal doğum yine tabii ki devreye girdi.
Çocuklar için daha sağlıklı görünüyor kesinlikle.
Evet, daha sağlıklıymış.
Ve biz de hemen şunun altını çizelim. Alerjinin tedavi edilebilir bir durum olduğunu da öğrendik ve böylece programı da rahatlamış bir şekilde kapatıyoruz. <laughs> Evet.
Korkmayalım değil mi? Alerjiden korkmayalım çünkü alerjinin tedavisi var.